Tarımın gittikçe önem kazandığı bir yüzyılda yaşıyoruz. Hele ki şu salgın döneminde insanlarımız doğala dönüş, doğaya dönüş, toprağa dönüş ve elbette ki herkesin gönlünde keşke emekli olsam ya da bir yerden sonra gidip toprakla haşır neşir olsam. Tarım aletleri satıyor sevgili seyirciler bu güzel dükkan, bu güzel mağaza. Neler var görmüş olduğunuz gibi pulluklar var, süt sağım makineleri var, var da var. Gelin isterseniz hep beraber içeri geçelim. Tuğrul Tarım'da neler oluyormuş onu öğrenelim, neler satılıyormuş. Aletleri tabii ki birçoğunu bilmiyorum ben maalesef. Neler olduğunu, nasıl kullanıldığını da bilmiyorum. Onları da birazdan belki değerli abimiz tanıtır bizlere. İmranlı TV olarak sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Orhan Tuğrul, tarım aletleri işleriyle uğraşıyoruz.
Kaç yıldır bu işle uğraşıyorsunuz Orhan abi?
4 yıldır.
4 yıldır. Peki Orhan abi sizi şöyle alalım, biraz gezelim, biraz da muhabbet edelim. Şimdi son yıllarda Orhan abi biliyorsunuz tarımın önemi daha da arttı. Bir geri dönüş var, toprağa dönüş vesaire. Hal böyle olunca da satışlara da yansıdı mı?
Yansıdı.
Değil mi? Herkes bağını bahçesini biçiyor artık.
Ya içiyor, tarlasını ekiyor.
Hı hı. Çok güzel. Neler var, neler satıyorsunuz?
Ya biz tarım aletlerin hepsini satıyoruz.
Sevgili seyirciler, Orhan abiden biraz tarım aletlerini tanıyacağız. Burada daha çok parçaları var gerçi ama asıl tarım aletleri öbür tarafta.
Evet.
Süt sağma makineleri var.
Süt tabii.
Orada görmüş olduğumuz gibi. Başka neler var sattığınız?
Balya ipimiz var. Normal.
Hı hı. Mesela şu nedir? Ne işe yarar?
Bu ağaçta ilaçlama aleti.
Ağaçları ilaçlama.
Normal bir bidonun içine korsun, böyle sıkarsın.
Peki Orhan abi bir şey soracağım.
Ağacını ilaçlarsın.
İlaçlama deyince aklıma geldi. İmranlı'da çok fazla tarım ilacı kullanılıyor mu?
Fazla da değil, normal.
Ha, normal kullanılıyor. Aman fazla kullanmasınlar. Biz buraya doğal tarım, doğal et, doğal süt içmeye geliyoruz. İnsanlar büyük bir özlemle geçiyor. Çünkü ilaç kullandıkça zaten o meyve sebzeler şehirde de var.
Evet.
Dolayısıyla şu aletleri biraz bakalım isterseniz. Bakın mesela şurada büyük aletler var. Şunlar nedir?
Tarla sürme bıçakların ağızları.
Tarla sürme bıçaklarının ağızları.
Şunlar da ot taşırken yaptıkları gırgır.
Gırgır mı?
Evet.
Yani ne oluyor bu tam olarak? Ne işe?
Balyayı yükledin, adama gerek yok. Bunu şey yaparsın, tek başına işini görersin. Evet.
Aa, çok ilginç bir şey. Çok ilginç.
Şunu da şuradan takarsın, böyle kendi başına tarla.
Allah Allah. Bakar mısınız sevgili seyirciler?
Evet.
<laughs> Daha neler neler var. Bunlar zımparalar, genel alet edevat. Orada bir taş gördüm ben. O taş neyin nesi? Kapının orada bir taş var.
O hayvan yalama taşı.
Bakın çok garipsemiştim. Bu neyin nesi acaba diye merak etmiştim. Hayvan yalama taşı. Yalama bloğu diyor. Yani bunu koyunun, keçinin, ineğin önüne koyuyorsunuz.
Tabii önüne koysan tuz ihtiyacı doğal.
Tuz ihtiyacını gideriyor. Doğal mı bu? Aa, ilginç doğrusu.
Bunlar doğal.
Şehirde hiçbir zaman rastlayamayacağınız çok özel bir cihaz. İlk defa gördüm. İnanılmaz ağır, inanılmaz derecede ağır. Bakın bu ne biliyor musunuz? Şu bir pedal ve şuraya bir hortum bağlanıyor değil mi Orhan abi? Anlatır mısın?
He, oraya suyu bağlıyorsun. Bu şamandırası var. Suyu hayvan dokundu mu su geliyor. Hayvan suyunu içti, burnunu kaldırdı mı su kesiliyor.
Allah Allah, çok ilginç. Buraya hayvan tokunuyor efendim ve su geliyor. Hakikaten çok olağanüstü. Artık sulamaya bile gerek yok.
Sulamaya gerek yok.
Çiftçilik çok rahatladı sanki.
Çok rahat, çok.
Oh, en iyiler şu an çiftçi. Sevgili seyirciler, dönün topraklarınıza, organik tarım yapın. Vallahi billahi her şey kolaylaştı. Hani derler ya, alet işler el övünür diye. Tam o zaman bu zaman işte. Suyu vermek bile artık size şey değil yani. Hayvan bunu ama anlıyor herhalde değil mi?
Tabii canım.
Bir süre sonra öğreniyor.
Bozdun mu bu sesin hemen buraya dokundun mu suyun sesine kanana kadar işi.
Aa, inanılmaz bir şey.
Su ihtiyacı bitti mi kafayı kaldırdı mı su kesiliyor.
Çok. Bu Türk yapımı, kim yapmış bu film?
Bu Türk yapımı, evet. He.
Harikulade. Bakar mısınız sevgili seyirciler? Ben bayıldım buna. Çok güzel.
Bunun plastiği de var da plastik fazla dayanmıyor. Hayvan besin malına dayanmıyor.
Ha. Ha, bu metalden bayağı ağır da.
He.
Mesela nedir bunun fiyatı? Orhan abi?
Bunun fiyatı 55 lira.
55 mi?
Evet.
Allah Allah, çok ucuz. Eve alayım ben 3-5 tane. <laughs> Su bittikçe gelsin, suya bağlayayım. <laughs> 55 lira. Ama sevgili seyirciler, şaşırdığım nokta şu. İnanılmaz derecede ağır. Yani alın bunu, dumbbell çalışır gibi çalışın. Ve bu kadar ağır bir metal kitlesi, hem de böyle muhteşem bir mekanizma. Çok inovatif bir çalışma bir kere. 55 lira. Çok ucuz. Çok ucuz, gerçekten şaşırdım. Çok teşekkür ediyoruz sizlere.
Biz teşekkür ederiz.
Biz esnaflarımızı ziyaret etmeye devam ediyoruz sevgili seyirciler İmranlı TV olarak.